Günaydın arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Temmuz Cuma. Sabah erken ama çok da erken değil. Güneş artık çok yükseliyor ben işe geldiğimde. İşte kuşları bir uçuracağım. Burada bir eşleme değişikliği yapmak için bugün Dede Boz'u buraya getirdim. Bunu bu kör kıza eşleyeceğim. Tüy yapısı, şekli, şemali birebir aynılar. Ee, kanatlarını kırptım. Ve bugün giderken de bu e, dumanlı erkeği götürüp götüreceğim eve, e, araba eşleyeceğim. Çünkü yavru büyüdü artık baktıkları. Durumlar böyle. Bir iki tane de dişiyi, fazla dişimi bir arkadaşıma hediye edeceğim. Şimdi daha da ısınmadan hava şu uçuracağımız kuşları bir bırakalım. Kuşlar da tüye giriyor yavaş yavaş. Bunlar da yumurtaya yatıyorlar. Uçurduğumuz nuhudiler. Bu da tüy atmış kanadından. Sağ kanadından beşinci tüyü atmış. O yüzden yakında bunlar da uçamıyor hale gelecekler. En azından şu nuhudilere bir taklaya çevirttirebilseydik iyi olacaktı. Neyse ben bunları bir kovalayayım. Hava çok sıcak, daha da ısınmadan uçmaları lazım. Sabah dokuz ama hiç dokuz gibi değil. Özellikle bu hafta bugünden itibaren hava çok ısınıyor burada. otuz iki otuz üç derecelere geldi. Bakın kuşlar kalkmakta zorlanıyor tüy attıkları için. Sabah olduğu için çok gürültü yapmıyorum. Yani kuşları yatık hale getirmemek için yani beş on dakikada olsa uçurmak lazım. Çünkü uzun süre uçuramadık kuşları. Tekrar nefeslenmeleri çok zaman alıyor. Ve bakın uçurdum. Şurada yukarıda atmaca dönüyor. Kırlangıçlar onu kovalıyor. Ee, kuşları indirmem lazım. Bilmiyorum çıkıyor mu şeyde, videoda göremiyorum ekranı ama bildiğiniz Göktuğ ya da atmaca. Yani işte böyle de durumlar var arkadaşlar. Kuşların tepesinde dönüyor. Şimdi bu da alabilir. Bayağı da büyük. Mecbur şimdi kuşları açacağım, indireceğim. Bunları fazla uçurtmadan.
Yani sıkıntılı bir durum. Bakıyorum acaba gidiyor mu diye. Kuşların üstüne doğru da geliyor gibi. Ben şimdi kuşları bıraktım, onu takip ediyorum. Eğer uzaklaşırsa kuşları indirmeyeceğim. Ama hala dönüyor buralarda. Evet, kuşları indirmem lazım arkadaşlar. Çünkü kuşlara doğru geliyor. Uçuramadık gördüğünüz gibi. Atmaca, Gökdoğan, bilmem artık minimum problem. İnşallah kuşlara dalmadan indiririz kuşları. Kuşlar da bayağı yükseldiler. Aslında en güzel uçacakları zamanda ben şimdi indirmek zorunda kalıyorum. Şimdi daha önce iki tane kuş verdik Gökdoğan'a. Kuşlar da panik oldular. Üstten de uçak geçiyor bu arada. Kuşları takip ediyorum bir yandan. Şimdilik bir aksiyon yok. Gökdoğan hala oralarda dönüyor ama yüksel, yükseliyor o da yavaş yavaş. Çok yükselirse yüksekten dalabilir. Kuşlar da kuşları gördüğü halde alçalmadılar. Dün uçurduk ya, bugün biraz daha nefesli. Yani aslında ben bunları uçursam bunlar on beş yirmi dakika uçabilecek durumda şu an. Ama mecbur kuş açmam lazım çünkü sabah saatlerinde Gökdoğan varsa kesin saldırıyor arkadaşlar. Kuşlar dağıldı. Martıdan korktular herhalde. Yine bir dört beş dakika uçtular en azından. Alçalıyorlar yavaş yavaş.
Güneşten kuşları takip etmekte zorlanıyorum. Dün buraya mineral dökmüştüm. Ee, mineralin üzerine de çok az hafif bir su dökmüştüm. Şey, su diyorum pardon, tuz dökmüştüm. Yani çok az eser miktarda. Kuşlar mineralleriyle beraber biraz tuz ihtiyaçları oluyor. Çok fazla vermemek lazım böbreklerine zarar verdiği için. Hala onun kalıntıları var herhalde. O yüzden oraya çullandılar. Yemeye çalışıyorlar. Kuşlar bakın alçalıyor. Video neredeyse sekiz dakika oldu. İndireyim desem de inmediler yani. Uçmak da istiyor hayvanlar. Neyse şey o tarafa doğru gitti. Ee, Gökdoğan. Bir sıkıntı yaşamadık neyse ki. Şanslıydık bugün ama o kuşlara dalacak olsaydı kesin birini alırdı. Gerçi bu kuşlar üçü de iki defa saldırı atlattı. Yani biraz da tecrübelendiler. Belki kaçabilirler, bilmiyorum ne, yani yeteneklerine bağlı. Ama risk etmek istemedim. Alta kuş açmama rağmen kuşlar uçtu. Hala da uçuyorlar. Bakın Numudi hala bel kırıyor bir tanesi. Bir tanesi çevirmişti ama hangisi olduğunu hala bilmiyorum. Kadrajı biraz genişletelim. Kuşlar geliyor. Kanatlarına çok basamıyor tüy attığı için. Bakın indiler. Bayağı bir yorulmuşlar. Ağızlar açık. Şöyle göstereyim.
Kuşlar nefes nefese. Ama sekiz dokuz dakikada olsa kazasız belasız kuşları uçurduk. Dede Boz'a epeydir banyo vermediğim için ilk işi banyoya girmek oldu. Tüy yoğun tüydeydi zaten. Banyoya ihtiyacı var. Baba oğul yan yanalar şu anda. Ön tepe limonlu bir dişim vardı. İlk bunun yavrularını aldım. Ondan almıştım bu çift tepeleri ve e, bu düz limon yavruyu. Sonra o limonun kardeşi vardı. Çift tepe portakal. Onu dişinin. Ondan güzel yavrular alınca portakalı da bununla denedim. Sonra bundan da çift tepe portakalları aldım neslini. Bundan ve bunun oğlu olan çift tepe limonluyu o dişiye de vurdum. Ondan da yavru almıştım. Böylece hem limon hem portakal yavrularımız oldu. Sabuni de veriyor. Baba sabuni olduğu için. Çift tepe sabuni dişi de oradan gelme. Onun altından sabuni ve kulalar da geldi. Kula, sabuni, e, miski, limon, portakal, bunların hepsi bu şu an banyo yapan bu Dede Boz'un yavruları. Bu kuş yedi yaşında falan. En yaşlı kuşum. Altından gelen kuşların oynamadığını, yani hepsi oynadı bugüne kadar. İyi ya da kötü. Dişisinin özelliğine göre. O yüzden memnunum. Tek sıkıntı uçurmaya zamanım olmadığı için son zamanda aldığım, yani son bir senedir aldığım yavruları doğru düzgün sökemiyorum. Yoksa güzel yüksekte oynayan, yüksekte havai baş yapıp takla atarak kendini açan kuşlar ve çoğu zaman da çok aşırı serte girmeden hafif bir geçişle sefere başlıyorlar. bir bir, bir iki taklayla başlayıp sonra arttırıyorlar. Ee, güzel yani, ideal, geniş gezen, yüksekten atan e, bir ırk. Onun dışında bir de ala beyaz ve bir tane de Arap dişim var. Onlar da aynı ırk. Onlar da daha önce kaybettiğim güzel bir Arap erkeğim vardı. Onunla beyaz bir oyunlu dişimden çıkan yavrulardı. Arada ön tepe veriyordu. İşte onlardan bir çift ön tepe beyaz, bir çift ala ürettim.
Ya kavga var. Miro yeni uçurduğum kuşun yuvasını almaya kalkıyor. O da zaten yorgun. Müdahale edeyim. Sen gel bakayım buraya. Çık yerine, rahatsız etme hayvanı. Bakın hayvanların hala nefes nefese. Yumurtada yattıkları için. Bu arada burada bakın bir çift yavrumuz var. Küçük büyüyorlar. Hava sıcak. O yüzden üzerine yatmayabiliyor bir süre. Şimdi bunlardan bir tanesini baskaların altına sürmeyi düşünüyorum. Bunu da kanadını açtım. Yeni getirdiğim balkonda büyüyen yavru. Bunların yavrusu. Bu Miro'yla kendi kızını eşlemiştim. Onlardan bir böyle yavru aldım. Bir de bir tane de dışarıda var. O da şu kanat çırpan. Evet, banyo yapıyorlar. Mineralleri de bitirmişler bu arada. O ufak yavruları tek tek baktıracağım. Birini baskıya süreceğim. Küçük olanı. Birer birer baksınlar. Çok tüy zamanı zorlamak istemiyorum kuşları. Yani yüzde, yüzde doksan ikisi de ön tepe beyaz çıkar. Anne baba ön tepe beyaz çünkü. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar bugünden. Ve iyi hafta sonları. Çünkü öğleden sonra dün de çekecektim video ama çekemedim. Aşırı rüzgar çıkıyor burada. Muhtemelen bugün de öyle olur. Başka video çekemem. O yüzden görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları.